O günü hatırlıyorum. Unutulur gibi değildi. Bir köle kudretli bir imparatordan öç almıştı.
Sen nerede doğdun?
Bilmiyorum. Ne bir annem oldu ne de babam.
Benim maşam olacaksın.
Kimsin sen?
Seyirciyi duydun mu? Romalıların yaptığı en büyük tapınak. Kolezyum. Çünkü sadece buna taparlar. Güce.
Yönetmen Ridley Scott'tan.
General Acacius, daha kazanılacak çok zafer var.
Roma'nın tebaası kalabalık, beslemeniz gerek.
Savaş yesinler.
Arena köleleri gladyatöre dönüştürür, gladyatörleri de özgürleştirir.
İçinde bir ateş var. Daha en baştan gördüm.
Biliyor muydun?
Öfke. Öfken doğal yeteneğin.
Bir ölüm kalım savaşı! Hayatta kal! Yan yana durun, sonra dağılın duvara vursun.
Bu sendeki öfke kimin kellesini alırsan diner?
Tüm Roma ordusunun.
Çok istedim.
Ya da generalinki de yeter.
Bu Kasım'da.
İmparatorluk yıkılmalı. Küçük bir kıvılcım yeter.
Tears on the mausoleum floor. Bloodstains the Colosseum doors.
Bu yüzük Maximus'a aitti. Şimdi sana veriyorum. Eğer halkı özgür değilse Roma hayali bir yalandır.
Güç için,
Ben bir köleydim. Şimdi bir imparatorluğu kontrol edeceğim.
isyan için,
Bunların kibirleri uğruna genç bir nesli daha feda etmeyeceğim.
intikam için.
Güç ve onur! Roma kahramanlarına böyle mi davranıyor?
Tears on the mausoleum floor. Bloodstains the Colosseum doors.
Tanrılar sözünü söyledi!
Gladiator 2, Kasım 2024'te sinemalarda.